E, sanatların en güzel yeri e, ne geldik? Çünkü burada sanat var, e, ata kültürü var. Ebru sanatı bizim atamız da ecdadımız da yapardı. Şimdi e, şimdi yapılıyor. Sizi tanıyalım.
Ben Cafer Eyidoğan. Ebru hat ile uğraşıyorum. Ebru ve hat da kurs verecek durumdayım şu anda. Evet. Afyon'da ve burada devam ediyoruz.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben İbrahim Taktak. Cafer Hocam'ın yanında Ebru kursiyeriyim.
Çıraksın yani.
Bir noktada öyle.
Hocam da aynen.
Evet, ben de Mustafa Karer, Cafer hocamın yanında kursiyer olarak kalacağız.
Ulan elin çırağı ufacık olur. Sen çırak senden büyüğe.
Şimdi gazetelerde bir başlık atıyorlar. Ebru yediden yetmiş yediye. Onun için e, çıraklığın küçüklüğü büyüklüğü olmuyor. Sanatın özellikle küçüğü büyüğü olmuyor. Nerede kaybederse orada bulur.
Yalnız ben yetmiş yedi yaşında değilim. Tam altmış yaşındayım. on yedi yaş fazla gösterdi ben de Cafer hocam.
Şimdi e, aslında bekleriz ki yeni nesiller de bunu öğrensin. Çünkü elli sene yüz sene sonra bizler yakında ölüp geçeceğiz.
Zaten benim
Yeni nesiller öğrensin isteriz ama yeni nesiller öğreniyorum tamah var mı?
e, benim birinci hedefim o. Gençlere öğretmek. Çünkü geleneksel Ebru dediğimiz Ebru maalesef unutulmuş. Aslında tarihi bile belli olmayan yedi yüz yıla yakın bir e, geçmişi var. Gençlerimiz bunu bilmiyor ama inşallah son zamanlarda Ebru çok büyük bir ilgi duyulan bir sanat haline geldi.
Çünkü bu Türkiye özgü sanat.
Elbette yurt dışında da zaten Türk Ebru'su olarak anılan bir sanat.
Evet. Derzece dağlarda geven olur. Hani derler şu dağlar geven olsa, geven deven olsa ne olurdu seven seven olsa diye. Evet. O gevenin gövdesini kesmediğinde ketre çıkar. O ketre de burada kullanılıyor.
Kitre dediğimiz şu teknenin içindeki sıvı.
Evet. Evet.
Biz bunu ıslatıyoruz ve bu kitre boyamızı üzerinde yüzdürmek ve hafif tutkal özelliğinden dolayı kağıda yapışmasını sağlamak içindir.
Evet.
Ama tabii kitrenin de kıvamını tutturmak ustalık ister. Kuyruğudur. Yani at kuyruğundan ödü.
Fırça at kuyruğundan yapılıyor. Şimdi bu sığırın bu e, karaciğerindeki ötten.
Karaciğere bağlı öt keseciğinden meydana gelen o içindeki o sıvı.
Evet.
Yani bir nevi zehir dediğimiz, etten uzaklaştırdığımız bir nesne.
Evet.
Cenab-ı Allah hiçbir şeyi lüzumsuz yaratmamış.
Evet.
Bu olmazsa Ebru olmuyor zaten.
Şimdi bir bakıyorsun e, ciğeri, karaciğeri yiyeceksin ama doğrarken karışmasın zehirler diye atıyorsun.
En büyük özelliği bu.
Ama atılan şeyde siz kapıyorsunuz, onu da Ebru'da kullanıyorsunuz.
Ama onu da biz kapıyoruz. Onu da biz kapıyoruz. Evet, evet.
Demek ki Mevlam ne yarattıysa güzel yarattı.
Güzel yaratmış ve hiçbir şeyi lüzumsuz yaratmamıştır diyoruz.
Evet. Evet. Buyurun.
Malzemelerin temini, hazırlanması, malzemenin yapılması uzun süre, atması bir dakika ve lalemiz çıktı.
Evet. Alkışlayalım bakalım ustamız.
Şimdi göreceksin bak.
Neler söyleyeceksin?
Yok, Bolvadin'in pek çok türküler var. Şu anda e, T R T repertuarında olmayan bir türkü. Bolvadin türküsünü söyleyeyim. Damdan dama yuvarlarlar yuvağı, hele hele yuvağı, beyim aman yuvağı. Kötü çoban serpememiş duvağı, hele hele duvağı, beyim aman duvağı. Varman kızlar varman kötü çobana, hele hele çobana, beyim aman çobana. Yaz gelince alır gider yabana, hele hele yabana, beyim aman yabana. Bu kadar.
Vallahi çok güzelmiş ya. Evet, alkışlayalım.
Evet. Yalnız e,
Şimdi bir türkü de çek de yolumuza gidelim gayrı. Akşam oluyor, gün aşağı sallandı.
evet. Ah bir ataş ver cigaramı yakayım. Ah sen sallan gel ben boyuna bakayım. Uzun olur gemilerin direği.
Levlâke ya Muhammed levlâk.